Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan işinde herkese selam. Hikıng tuşlu telefonlara sim kartı zarar vermeden nasıl takılır onu sizlere paylaşacağım. Sim kartı takmadan önce düzgün bir şekilde sim kartı çerçevede oturması gerekir. Şu anki yeni sim kartlar üç parça olduğu için ona dikkat etmeniz gerekir. Şu görmüş olduğunuz sim kartı nano sim kartı. Şu mikro çerçevesi şu şekilde taktığımız zaman mikro oluyor. Böyle taktığımız zaman direkt bütün sim kartı oluyor. Eğer ki sim kartı tam çerçevede oturmuyorsa takarken şu görmüş olduğunuz şu telefonun sim yuvası bugün değiştirdik. Müşteri bunu sim kartı sök tak çıkarırken şu tırnaklara zarar vermiş. Diyelim ki bu tam yerine oturmuyor ya. Şöyle takıyorsunuz. Bir şekilde takılır ama çıkarırken şu çerçeve tırnaklara takılır. Takıldığı zaman da şu tırnaklara zarar veriyor. Evet, bakalım zarar vermeden nasıl takacağız? Onu paylaşıyorum sizlerle. Ha, bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Şöyle sim kartı düzgün bir şekilde çerçeveye yerleştirdik. Bu şekilde. Hikıng tuşlu telefonun kapağı açmak için tırnak yeri olması gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla dikkatli bir şekilde kapağı söküyoruz. Kimi kapağı sökmek için bile kapağı kırıyor, zarar veriyor. Batarya çıkarmak için de elimize vurmuyoruz. Şurada tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla bataryasını çıkarıyoruz. Tabii ki batarya çıkarmadan önce telefon kapalı olması gerekir. Telefonu açıkken zarar verebiliyor. Çökebilir. Bilginiz olsun. Şöyle tırnak yardımıyla bataryasını çıkardık. Evet, gördüğünüz gibi sim kartı, bütün sim kartı takıyoruz. Söylemiş olduğum gibi bugün sim yuvasını değiştirdik. Yeni sim yuvasını taktık. Şurada zaten belli lehimlerde belli gördüğünüz gibi. Sim kartı takmak için tam çerçevede oturduktan sonra şu köşesini hafifçe takıyoruz. Taktıktan sonra dikkatli bir şekilde yavaşça sürüyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Açalım. Evet, gördüğünüz gibi sim kartı zarar vermeden taktık. Şu anda şebeke operatörü ismi de geldi. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.